Merhaba sevgili izleyiciler. Bir Astro Haber programında yine sizlerle beraberim. Eksik Tahta kanalına hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum her zamanki gibi. Yanımda Narin Kalender var. Bugün Narin'le birlikte çok önemli tarihler vereceğiz sizlere. Dolayısıyla hepinizin bir kalem kağıt almanızı, belki de çayınızı koyup bir çay demleyip içerken bizi dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü çok önemli tarihleri sizlerle paylaşacağız. Uranyen prensipte Merkür Retrosunu sizlere anlatacağız. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bir sürü retro var.
Evet.
Gezegenler karışık.
Evet, gökyüzü çok hareketli yine.
Yine öyle. Birçok anlamda, klasik anlamda biz her zaman bunları konuşuyoruz. Ama bu kez seninle Uranyen prensiple modern açıdan görüşlerini gerçekten çok merak ediyorum.
Hı hı.
Bu yüzden de Uranyen açıdan bana anlatmanı istiyorum. Merkür Retrosu nasıl gerçekleşecek ve çok önemli tarihler hangileri?
Evet. Şimdi şöyle Fundacığım, Uranyen prensipte incelediğimiz zaman aslında çok enteresan, haritada sadece bir tek şeyi, Güneş'in kardinalini yorumlayarak başlayacağım. Sonra sana tarihler ve o tarihlerde oluşabilecek bazı olaylardan bahsetmek istiyorum. Şimdi çok enteresan. Bu Merkür Retro'ya girdiği tarihte hem Satürn hem Neptün Retro'da ve Koç noktasından görünür vaziyette. Ve Güneş'in kardinaline baktığımız zaman da Child ve Atlantis'le beraber çalıştığını görüyorum. Tam orta noktasında yer alıyor Güneş ve bu Child dediğimiz zaman çocuklarla ilgili konuları getiriyor gündeme ve Atlantis gizli belgeler ya da teknolojiyle alakalı konuları getiriyor. Ve Güneş'in tam aksına baktığım zaman da Sisyphus bizim tekrarlar dediğimiz noktayı belli eden bir asteroidimiz daha var. Yani Merkür Retro'ya girerken Uranyen prensipte yine klasik astrolojide doğrular nitelikte tekrarların başladığı, hayata yeniden başladığımız ve bu zaman zarfında gökyüzünde birçok gezegenin retro ve birçok gezegenin burç değiştirmesiyle beraber bazı etkileri aldığımızı görüyoruz. Ben de bu dönemde dedim ki Funda ile biz bunu Merkür Retro'yu bazı tarihsel olarak inceleyelim dedim ve senin için bazı tarihler çıkarttım. Şimdi onları sırayla başlamak isterim öncelikle.
Lütfen.
Şimdi 17 Temmuz'da Merkür Retro'ya girmeden önce bir durağan pozisyonu var. S pozisyonu dediğimiz pozisyon var ve o gün çok kritik bir gün açıkçası. Şimdi hem Dupe yıldızının etkisinde kritik, yani sıkıntılı bir anla başlıyoruz Merkür Retro'ya ve bu anla başladığımız için de aslında Merkür Retro'nun aslan seyrini bitirirken birazcık çalkantılı dönemlerin içerisinde olacağız.
Bir dakika, kritik derken?
Yani bu bireysel anlamda çok etkilenecek şeyler değil aslında. Bu dünya ve global bazda etkilenebilecek olaylardan bahsedeceğim. Yani bireysel olarak biz zaten bazı farkındalıklar yaşayarak zaten üstesinden gelebiliriz Merkür Retro'nun. Düzenlemek için aslında bir şans verir ama global bazda baktığımız zaman gökyüzü dünyaya ve dünya liderlerine ve ülkelere de bir şans verme niteliğinde ama pek bunu sağlıklı kullanabilecekleri tarzında bir etki almadım açıkçası incelerken.
Şimdi başlayayım istersen.
Lütfen.
<clears throat> Şimdi Merkür 17 Temmuz'da durağan pozisyonundayken hem Dubhe yıldızının etkisinde olacak hem de bulunduğu aksarı incelediğim zaman 17 Temmuz gününde ani ve beklenmedik kazaların ve patlamaların olabileceğini, özellikle teknolojiyle ilgili beklenmedik ve çok ses getirecek bazı arızaların olabileceğini, eğitim sistemiyle ilgili bazı skandal haberlerin gün yüzüne çıkarak kriz yaratacak bazı durumların ortaya çıkabileceğini ve toplumsal hareketliliğe neden olacak bazı krizleri tetikleyebileceğini söyleyebilirim.
Dünyadan bahsediyoruz değil mi?
Evet, dünyadan bahsediyoruz. Tabii çocuklarla ilgili bazı toplumsal olayların gün yüzüne çıkabileceğini ve en önemlisi halk sağlığı ile ilgili skandal haberler, bu özellikle ilaçlarla ilgili, tıbbi üretim ya da sanayileşme ile ilgili konularda biraz böyle bazı konuların ifşası, bazı şeylerin sızdırılmasıyla alakalı konuları gündeme getirebilir.
17 Temmuz'u not alıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz enteresan şeyler söyledin. Sonraki tarih
Burada bir eksik durum daha var, onu da söyleyeyim. Devletler arası kişilerin, liderlerin birbirlerini uyarmalarına ve engellemelerine rağmen bazı politik açıdan kendilerini daha avantajlı duruma düşürmek isterken bazı konularda politik projelerinin ortaya çıkması söz konusu olabilir.
ifşa gibi bir şey mi bu?
Evet, ifşa gibi ama çok ciddi böyle hiç duymadığımız bazı projeler ortaya çıkabilir. Yani bunun sanki uyarıları ve tehditleriyle karşı karşıya kalacak liderler var. Bu tabii ki Aslı'nın alanı. O yüzden oraya çok girmiyorum liderlere. Tabii güvenlik krizleri ve anayasa reformlarıyla alakalı konular da gündeme gelecek ve lider değişimleriyle ilgili konu gündeme gelir ve bu Merkür Retrosu'nun sonunda gerçekten bir tarihsel yargılanmayla beraber bir lider değişimi olur. Onun tarihini vereceğim ilerleyen süreçte. Bir sonraki tarih dedin.
Aa, çok ilginç şeyler söylüyorsun.
18 Temmuz Merkür Retrosu'yla başlıyoruz ve 21 Temmuz'a kadar olan dönemde özellikle ama 18 Temmuz çok önemli. Burada aile, kadın ve çocuklarla alakalı sosyal sorumluluk projeleri ya da korumayla alakalı bazı yasal olarak sistemlerde bazı değişiklikler, anayasal reformlar gelebilir. Ve evlilik yasalarıyla alakalı, kadın hakları ile ilgili, doğumlarla alakalı, kürtajlarla alakalı ve ölümlerle alakalı konularda anayasal düzenlemeler yapılabilir.
Ölüm derken yani miras,
Evet, aynen miraslarla, ölümlerle alakalı. Yani o herhalde mirasçıların kalanlarına nasıl bir dağıtılabilir, velayet ya da vesayet davalarıyla alakalı konular olabilir ama evlilik yasaları, kadın hakları, doğum, kürtaj ve ölümle alakalı konularda miras konuları diyebiliriz aslında buraya temiz olarak.
velayet gibi.
Bu konularla alakalı düzenlemeler olabilir ama bu birazcık tartışmalı kararlar alınabilecek düzenlemelere girebilir. Diğer taraftan cinsel içerikli skandallar özellikle sanatçılar ve politikacıların içerisinden çıkabilecek skandal haberler var.
Bir dakika.
Cinsel içerikli.
Cinsel içerikli skandal haberler dünyada.
Dünyada. Ne gibi mesela örneklendirirsek?
Yani hani romantik ilişkisini yanlışlıkla ifşa da edebilirler. Farkında olmadan. Ama bir cinsel içerikli özellikle politikacılar ve sanatçılar çok fazla gündemde olacak bu konuda. Yani bu yanlışlıkla demek istiyorum. Böyle olacak.
Daha önce mesela bazı kasetler çıkmıştı ortaya.
Hı hı.
Bunun gibi bir şeyden mi bahsediyoruz?
Bu o oyundan değil ama o dediğin de var.
O da içinde.
Yani kaset sızdırılmasıyla tehditle alakalı bir konu var. Fakat bu tamamıyla cinsel içerikli skandal haberlerin, romantik görüntülerin ortaya sızılabileceği ve burada da hem politikacılardan hem de sanatçı dediğimiz çok ünlü kişilerden aslında hani sanatçı demeyeyim yani aslında gerçek sanatçıları da sanki yanlış oluyormuş gibi geliyor. Sanat camiasından, ünlü camiasından, bu influencerlar da olabilir, bu çok meşhur insanlar da olabilir, bu iş insanları da olabilir.
Ha.
Yani çok ünlü dediğimiz, artık göz önünde olan insan, medyatik insanlardan olabilir.
O zaman medyatik diyebiliriz aslında.
Evet, doğru, doğru kelime o.
Evet.
21 Temmuz'a geldiğim zaman 21 Temmuz'da da yine saklı bilgiler, özellikle sinir hastalıklarıyla alakalı göz önünde olan birisinin sinir hastalığı, sinir krizi geçirdiğine şahit olabiliriz.
Aa.
Sinir krizi, yani bu Merkür Retro'nun büyük etkisini gerçekten medya tarafından, yani medyanın önünde bir anda sinir krizi geçiren bir ünlüye şahit olabiliriz. Çok uzak değil bence bu. Diğer taraftan devlet kurumlarında özellikle alınabilecek yanlış kararlar, yanıltıcı medya içerikleri, yalan haberler, politikacıların gizli dosyalarının itibar sarsacak düzeyde ortaya çıkacak ifşaları var.
Sen gerçekten çok böyle hani bam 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 konulardan bahsediyorsun bu arada.
Evet. Evet, Merkür Retrosu global olarak pek iyi gelmeyecek bence.
Yani gerçekten sert bir Merkür Retrosu.
Sert, çok sert.
Hani evet, evet.
Aslan. Aslan. Aslan sertliğini gösterecek.
Aslandan kaynak.
Tabii devam ettiğimde bu deepfake teknolojisiyle alakalı siber saldırılar, sızdırılan bazı yazışmalar ve bu dönemde yine internet, GPS bağlantılarıyla alakalı, internetle alakalı yani kısıtlama gibi bir şey yaşama ihtimalimiz çok büyük ihtimalle var.
Yani öyleyse o kadar büyük olaylar olacak ki dünya çapında.
Hı hı.
Bunu da hani çok fazla yayılmasın, bir an önce halledilsin diye o devletler tarafından da kısıtlamaların getirileceğinden mi bahsediyoruz?
Evet, evet. Yani gizlenen gerçekler ortaya çıkmasın diye teknolojinin imkanlarından faydalanmamak adına bazı kısıtlamalara gidilebilir bunlar devletler tarafından. Ama bu
Belki de bilgi kirliliğini önlemek açısından da olabilir, değil mi?
ya muhakkak olabilir ama siber saldırılar ve sızdırılan yazışmalardan sonra bunun çok masum olabileceğini açıkçası düşünmüyorum. Ancak şöyle de bir şey var. Senin çok sevdiğin bir alandan bahsedeceğim.
Hı.
Güneş patlamalarıyla alakalı gerçekleşen bu kesintiler de olabilir.
O yüzden hani böyle bir ihtimal de var.
Ha.
O yüzden hani her iki türlüsünü de düşünmek lazım. Bu yüzden bu iki konudan kaynaklı internet, elektrik kısıtlanmasının olabileceği tarih 21 Temmuz tarihi diyorum ben sana.
Şimdi o zaman 21 Temmuz'la 24 Temmuz arasında biz X ışınlarını da takip edeceğiz.
Hı hı, hı hı.
Hani bir güneş patlaması lekesi var mı diye.
Evet, evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü olayları daha da büyüteceğini söylüyorsun.
Aynen öyle, aynen öyle.
Eğer olursa olaylar çok daha büyük olur ama daha küçük bir şey olursa belki de daha küçük kalır mı diyoruz.
İnşallah.
İnşallah.
<chuckles> Ben
<laughs> İyi bir şeyler konuşmaya çalışıyorum ama <laughs> Narin çok sert gidiyorum.
şu an senin sevdiğin tarzda cevap veremeyeceğim.
<laughs>
Üzgünüm. Maalesef ki yani global olarak baktığın zaman çok masum değil maalesef gökyüzü. Yani bireysel alanlarda dediğimiz gibi her zaman biz farkındalıkla insanlar bir şeyleri düzeltebiliyorlar ama hani toplumları yöneten insanların olduğu yerlerde liderlerin daha farklı baktıkları ve gerçekten ülkeler arası menfaatlerin konuştuğu bir gökyüzü çok sert aslanla geliyor. O yüzden hani çok böyle minnoş şeyler söyleyemeyeceğim. 24 Temmuz'a geçiyorum hemen.
Tabii tabii.
24 Temmuz'da din adamları üzerinden bazı yolsuzluk ifşalarının olabileceğini düşünüyorum. Özellikle dini kurumlara ve sanatçılara yönelik toplumsal olarak protestoların olabileceğine ve maalesef ki bu 24 Temmuz'da bir doğal afet ve doğal afet sonrasında halkla hükümetler arasında ciddi sonuçlara ulaşabilecek bazı çatışmaların olabileceğine dair böyle sıkıntılı bir etki daha var burada.
Peki bizim Türkiye için mi geçerli bu?
Global bazda söylüyorum.
Dünyada, dünyanın herhangi bir yerinde çok büyük bir doğa olayı gerçekleşebilir diyorsun.
Herhangi bir yerinde. Hı hı, 24 Temmuz. Evet, evet.
Bu da özellikle deprem mi diyorsun?
Yani yüksek ihtimalle deprem ama yangınlar zaten 21 Temmuz'a kadar büyüyecek etkide devam edecek maalesef ki. Yani hiç beklemediğimiz yerlerden yangın haberleri alabiliriz. Hani bir taraf sönmeden diğer taraftan çıkan ve gerçekten büyüyebilecek Jüpiter'in o zaten Yengeç İngress haritasında bahsettiğimiz gibi büyüteç etkisi şu anda da zaten tüm akslarda kendini gösteriyor. O yüzden hani yangınlar devam edecek ama doğal afet maalesef ki yer hareketliliği ve volkanik patlamalar olarak tabii ki tsunami olarak kendini gösterecektir.
Oh, yani biz bu Temmuz'u atlatabilirsek yaşayacağız diyelim yani.
Evet, ya anlatırken benim yüreğim daralıyor ama yapacak bir şey yok.
<laughs>
Böyle bir durum var. Şimdi 25, 26, 27, 28 Temmuz Merkür Retrosu'nun etkileri maalesef kayıplarla getiriyor kendisini. Yani özellikle askeri kayıpların olabileceğine, ölümleri getiriyor ve çok önemli birinin, yani toplumları çok derinden etkileyecek, yaralayacak önemli bir ünlü birinin vefatını duyabiliriz maalesef ki bu dönemde. Ve çok enteresan, adalet konusu çok fazla vurgulanıyor 28 Temmuz'da özellikle. Adaletin yerini bulamaması ve halklarda özellikle bölgesel olarak intikam arzusuyla dolup taşan bir kitle oluşumu olacak, kitle hareketleri oluşacak ve bu birazcık hani Sıkıntılara yol açacak ve halkı galeyana getirecek konuşmalar yapan birilerinin tutuklanmalarına şahit olabiliriz bu dönemde.
Bir dakika şimdi. Sen diyorsun ki hem kayıplar yaşanacak.
Kayıplar, askeri kayıplar özellikle.
Evet, öyleyse yine bölgesel bir dünya savaşın alevlenmesi gibi düşünebilir miyim ben bunu?
Tabii askeri operasyonlarla beraber, hatta bu dönemde şimdi onu söyleyecektim. Özellikle tarihsel yargılanmalarda savaş suçları dediğimiz daha öncesinden yapılan o suçların yeniden yargı sürecine girebilecek, askeri operasyonlar yapılabilecek ve bu aşamada askeri kayıpların ve ölümlerin haberlerini alabileceğimiz bir tarih aralığı.
27.
28 Temmuz özellikle, yani 25, 26, 27, 28 Temmuz bu etkiler altındayız ama 27-28 Temmuz daha kritik bir gün olarak karşımıza çıkıyor.
Üstelik çok ünlü birisinin de ölümünden bahsediyorsun.
Evet, ünlü birinin vefatı. Yani toplumları da çok derinden etkileyecek, böyle hani üzüleceğimiz birinin vefatı olabilir. Bu birazcık sıkıntı yaratabilir.
Savaşlarla alakalı mı dersin yoksa ayrıca mı? Yani o konu ayrı, o konu ayrı.
Ayrıca, ayrı. O ayrı ölüm. Yani bu ayrı bir vefat haberinden bahsediyorum ama askeri kayıp ve ölümler tamamıyla ordu savunma güçleriyle ilgili bir takım hesaplaşmalar, askeri operasyonlar yapılıp hatta burada savaş suçları sayılabilecek şeylerden dolayı yargılanma sürecinin tekrar gündeme gelmesi ve bu konuda büyük devletlerin bir araya gelip birleşmesi
Aa, belki de Netanyahu,
mümkün.
değil mi?
Evet. Yani şu an savaş suçu yapabilen tek kişi o.
Yargılanabilir.
Yani.
Evet, bu konuyu bir yere not alalım.
Evet. Tabii ünlü birinin vefatından bahsettim ya şimdi. Ünlü birinin vefatı toplumları etkileyecek dedim ya şimdi. Yani bu ünlü biri kime göre, neye göre bir ünlü? Bu politikadan bir ünlü olabilir.
Evet.
Gerçekten çok ünlü bir sanatçı olabilir. Ya da yani sosyal yardımlaşma yapan bir kuruluşun başı olan birisinden. Hani böyle sivil yardım STK'larda uğraşan birinin bir haberini alıp da toplumsal yas gibi bir konu olabilir. Yani yas ve matem konusu gündeme gelebilir.
Vay.
Yani böyle bir kayıpların yaşanabilecek etkisi var maalesef ki. Şimdi tabii 30 Temmuz'a geliyorum. 30 Temmuz'da 2 Ağustos arasında da özellikle derin devlet, istihbarat, yolsuzluk, organize suç bağlantılı bazı ifşalar, teknolojik altyapı sistemlerinde bazı çöküşler özellikle ve sağlık sisteminde siber saldırılar ve sistem tıkanmaları dediğimiz, yani insanların hiçbir şekilde sağlık konusunda bir şeye ulaşamamaları ve bu nedenden kaynaklı başka bir oluşumun içine gitmek zorunda bırakılmaları olabilir.
Çok derin şeylerden bahsediyorsun şu anda.
Evet.
Gerçekten bu Temmuz ayı zor bir ay.
Çok zor. Zor.
Teknik problemler diyorsun, altyapı diyorsun, sağlık diyorsun.
Evet, evet maalesef.
Yani konular da derin derin üstümüze üstümüze geliyor.
Evet, Merkür'ün yolculuğunu tek tek incelediğimde karşıma çıkan şeyler beni de çok derinden etkiledi. O yüzden seninle bunu özel olarak konuşmak istedim. Tabii son tarihi vereceğim. Artık 11 Ağustos'ta Merkür Retrosu'nu bitiriyor.
Artık ver ve bitsin bana gerçekten.
<laughs> 6 Ağustos ve 11 Ağustos arasında Merkür'ün son yaptığı retrodaki etkiye baktığımız zaman bazı şeylerin, hani şöyle söyleyeyim, görünmeyenin görünür olması dediğimiz bir kavram ortaya çıkacak. Yani eğitim sisteminde özellikle skandal, hak ihlali konuları gündemde olacak. Hak ihlali, özellikle bunun altını çiziyorum. Hak ihlali eğitim sisteminde. Bu konular gündeme tekrar düşebilir ve bu gerçekten hani yüksek mahkemelere taşınabilecek konular olarak bir yerde kendini yer edinebilir. Yine yüksek mahkemelerde bazı kararların ortaya çıkartmış olduğu krizler konuşulabilir. Dini liderlerin yapmış olduğu bazı açıklamaların toplumu ikiye bölmekle alakalı, dünya çapında bahsediyorum bunu, özellikle altını çizeyim. Çünkü dini lider dediğimiz zaman genellikle sanki sadece bizim ülkemizden bahsediliyormuş gibi bir algı var.
Yo, benim aklıma direkt Papa geldi mesela.
Ha, aynen öyle. Bu şekilde dini liderlerin yapmış olduğu açıklamalarla beraber toplumlarda ikiye ayrılma, yani orada da hani Hristiyan, Katolik dediğimiz mezhepçilik kavramlarında örgütlenme gibi bazı konular gündeme gelebilir.
Hı hı.
Bunlar toplumsal halk hareketlerine yol açabilir. Diğer taraftan 11 Ağustos, hani söylemiştim ya, ilişki, aşk ve cinsellik ve kadın hakları ile ilgili bazı kararlar, özellikle kraliyet ailesinden çıkabilecek bu şekilde haberler ve devletler arası anlaşmalarla ilgili oluşabilecek bazı medyatik krizler, ama bu sadece medyayı meşgul edecek ama arka tarafta saklanan ve maskelenen bazı olayların ortaya çıkmaması adına gündemi meşgul edecek bir haber ortaya çıkacak kraliyet ailesiyle alakalı ve devamında da ikili ilişkilerde, hani finali de bireyselde kapatayım, sert kopuşlar yaşanabilir arkadaşlar. Bu tabii ki devletler arası ikili ilişkilerde de sert kopuşlar olabilir.
Ya aslında bu anlattıkların tümüne baktığımda hepsini not alın ve takip edin arkadaşlar ve yorumlarınızı da bekliyoruz.
Hı hı.
Sanki şöyle bir durum söz konusu, böyle tümden böyle bir baktığımızda bir şeyler olacak.
Hı hı. Hı hı.
Fakat bunu arka planda birileri tetikleyecek. Yani aslında olmaması gereken şeyleri oldurmak için tetiklemeler geliyormuş gibi anladım ben.
Hı hı.
Bu da aslında sadece Merkür'ün retrosu değil, aynı zamanda Neptün de retroya giriyor, Satürn retroya giriyor.
Evet.
Yani birkaç tane gezegen.
İşte tam olarak burada, özür diliyorum, işte sınır sorunları, üslerle alakalı konular, burada savaş tehditleri, deniz alanları ve sınır kapatmayla alakalı konuları gündeme getirecek.
Evet.
Çok iyi bir noktaya parmak bastın. Yani Neptün'ün ve Satürn'ün retroya girmesiyle Merkür retrosunun buluşması yani inanılmaz. Yani Jüpiter'in zaten yengeçte olduğunu düşünecek olursak bütün olaylar büyük büyük yaşanacak.
Yani kadın ve çocuklar dediğinde de Şiron asteroidinin de bir retrosu gerçekleşecek.
Evet. Hı hı.
Zaten o ait hissedememek, savaşlarda işte biliyorsun ki çocukların kayıpları gibi ya da çok büyük bir afette ne yazık ki kadın ve çocukların annenin çocuktan ayrılması gibi durumların söz konusu olması gibi durumları da gösterdiği için bu retrolar Merkür'le birleştiklerinde bu Temmuz ayı gerçekten zor geçecek diyoruz.
Evet. Hı hı. Maalesef. Hı hı. Hı hı. Ve burada bu kadar zor geçen konuları düşününce Merkez Bankası'ndan çıkabilecek kararlarda etkiler mi? Der kapatırım yani konuyu.
Direkt etkiler. Evet. Yani burada ekonomi de aslında arka planda en çok takip edilmesi gereken nokta.
Ekonomi. İşte tam olarak maskelenen taraf burası bence.
Öyleyse bu konuyu burada bitirelim ve daha sonrasında vermiş olduğun tarihleri ben de not aldım ve bakacağım ve izleyeceğim.
Hı hı. Hı hı.
Neler çıkacak, neler çıkmayacak. İnşallah hiçbirisi <laughs> çıkmaz.
İnşallah hiçbirisi çıkmaz. Gerçekten yani öngörümün çıkmamasını temenni ediyorum şu anda.
Evet ama hani çıkacak olanları da zaten bir şekilde not alacağız.
Evet.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bizi takip etmeyi, likelamayı, abone olmayı unutmayın diyorum. Ve hepinize çok teşekkür ediyorum.